Mustafa Kemal Bir Sokak sadece bir mahalleyi değil, Mut Devlet Hastanesi'ne ve eczanelere ulaşım için kullanılan ve bütün Mut halkını ilgilendiren bir yoldur. Bu yolun altyapı ile ilgili sıkıntıları vardı. Su göllenmesinden kaynaklı çökmeler mevcuttu. Altyapı çalışmasını tamamlanarak şu anda da sıcak asfalt çalışmasına başlanıldı. Vatandaşların hem konfor açısından hem ulaşımı açısından çok önem arz ediyor. Mut ilçemizde de asfalt çalışmalarımız devam etmekte. Diğer bütün yollarda da altyapı çalışmaları yenilerek yeni asfaltlar dökmeye devam edeceğiz.
Şu anda uzun süredir bozuk olan Hilmi Aydın sokağımız diye geçiyor burası. Çukurlarımız, tozlardan burada kıpırdanmıyordu. Yani araç trafiğine çok yoğun bir sokağımız. Ana yol üzerinde herhangi bir bölünmüş yol olmadığı için vatandaşlarımız tarafından çok kullanılan ve tercih edilen bir sokağımızdı. Şu anda Büyükşehir Belediye'miz Sayın Vahap Seçer Bey'in destekleriyle ve ekibiyle çok güzel bir asfaltımıza kavuştuk. Mahallelimiz adına ve burayı kullanan bütün yurttaşlarımız adına Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer Bey'e çok teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımızın görüşleri de çok önemli. Çok güzel dönüşler var.
Bu yol çok kötüydü. Önceden parkeydi. E, vatandaşlar buradan geçerken çok sıkıntı çekiyordu. Barış Caddemiz vardı meydanda. Barış Caddemizde e, altyapı ve e, asfaltlama çok harika oldu. Yani e, şu anda dört dörtlük, en ufak bir şey yok. Ve Meydan Caddemiz vardı. Meydan Cadde'nin bir kısmı çok kötüydü ve Musayroğlu Parkı'na çıkan yer vardı. Orada Kazalar çok oluyordu. Orayı genişletme ve e, iyileştirme oldu. Çok harika bir e, şeyle karşılaştık şu anda. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer Bey'e mahallem adına ve şahsım adına teşekkürlerimi sunarım.
Daha önce bu sokağımızda e, sati bir asfaltımız vardı. E, Bu asfaltımız da doğalgaz çalışmalarından dolayı çok tahribat yaşadı. Bunun üzerine altyapısını tamamlayarak Mersin Büyükşehir Belediye'miz tarafından sıcak asfalt çalışması yapıldı. Bu Dikmen sokağımız bizim mahallemizde ilerisinde Fen Lisesi bulunuyor. Uğur Mumcu Caddesi ile Yassıtaş Caddemizi birbirine bağlayan bir sokağımız. Trafik açısından da yoğun bir trafik yükü üstlenmekte bu caddemiz. Bu çalışmalardan dolayı da sokak üzerinde bulunan ve genelde servis araçlarımız e, olumlu dönüşler sağladılar. Hani teşekkürlerini ilettiler bize, bizlere de.
Sorunlarımız vardı. Altyapıyla ilgili sıkıntımız vardı. Her sene yağmur sonrasında e, yollarda tahribat oluyordu. Kapsamlı bir yol çalışması oldu şu an. Memnunuz yani. Büyükşehir'in bu sonradan yaptığı yol e, ana yolu bayağı rahatlattı. E, sonrasında dediğim gibi buranın çok büyük altyapı sorunları vardı. Geçen sene o biraz e, düzeldi ama sonrasında işte mevcut buradaki e, dere yatağı olması zamanında e, biraz süreci uzattı. Şu açılan ikinci yol, Büyükşehir'in yapmış olduğu yol, gidiş gelişi bizi biraz rahatlattı. Vatandaşın da tek sorunu zaten buraya ulaşımdı. O çözdü sorunumuzu.
Ya ulaşım sıkıntılıydı. Park yaparken sıkıntılıydı. İşte yolların bozuk olması, işte arabalara zarar veriyor. Yani şimdi yolumuz yapılacak, iyi olacak inşallah. Ki memnunuz.
O kadar memnunuz ki Mut Belediye Başkanı farklı partiden olmasına rağmen buraya hizmet yaptığı için özellikle teşekkür ediyoruz Vahap Bey'e. Ayrıyeten köye de gittim geldim. Köye de mezarlık için gerekli işlemleri yapmış. Onun için Vahap Bey'den çok memnunuz.
Yani yol yapımımız çok güzel oldu. Yani çok teşekkür ediyorum bütün yöneticilerimize. Kullanıyordum. Daha önce çok perişandı yani. Şimdi ama çok teşekkür ederim. Çapa motoruyla giderken çok zor oluyordu. Endekler vardı ama şimdi daha güzel oldu yani. Daha rahat ulaşım sağlandığı için teşekkür ederim yani.
Eski yol e, parkeydi, çok toz alıyordu. Akşama kadar toz yutmak zorunda kalıyorduk. Sağ olsun Vahap Seçer, teşekkür ediyoruz. Güzel yol yaptılar. Esnaf olarak rahatladık. Eski yol çöküktü. Hani arabalara da zarar veriyordu. Bir de çok tozuyordu. O yüzden bu sıcak asfalt çok güzel oldu.